Evet, bir oğul vakasıyla daha karşı karşıyayız. Bu niye oğul verdi Ali abi? Bunlar kontrollüydü.
Ya bunda meme var ya, bugün dağıtacaktık ya memeleri.
He, bugün dağıtacağımız kovanın şeyi mi bu?
Tabii.
Geç kaldık.
Ya.
Bundan mı çıktı o?
Bundan çıktı. Bundan çıktı bundan.
Aa, 5 çıta arı, 4 çıta arı oğul verdi. Ama oğul da bayağı güçlü duruyor Ali abi.
Bak.
O yüzüklerden kaç tane açtık acaba?
Hangisi çıkmış?
Bir tanesi mi çıkmış? Ben de böyle kısa kollu gömlekle. Ha bak, ağaca tutundu.
Aha.
Ali abi bayağı da oğul var orada.
Memeleri daha kemirmemişler. Bu kendinden herhalde şey yaptı, bir tane çıkarttı abi.
O bizim koyduğumuz değil o zaman.
Oğul oradan çıktı.
Oğul oradan çıktı. Kendi yaptığı memeden çıktı o. Şöyle daldan da gözüküyor mu? Daha da yaklaşamıyorum ben. Şöyle bir yaklaştırmaya çalışayım. Evet, şuraya ağaca tutunmaya başladı. Aa, kovandaki bütün yavruları almış çıkmış ya.
Nereye attı oğlu?
Bak şuraya attı.
Fazla yüksek değil.
Yeri kolay. Sende maske var.
Alırım onu, toplansın da. Ben aslında şuraya şimdi kovan koyayım, onun için.
Ana şimdi oraya tutunmuştur değil mi?
Tabii.
Şimdi o aşağıya biz oğul spreyini sıksak gelir mi? Kovana.
Sıkacağım şimdi oğul spreyini ona.
Bir ihtimal o spreye geri kokuya gelmesi lazım. Bir tane ana yetiştirme kovanı yapmıştık. Yüzükleri kendimiz transfer yapmıştık. Tabii birkaç gün uğrayamayınca o kendi yaptığı yüzükten bir tane oğul vermiş kovan.
Senin orada koku var mıydı?
Var.
Benim burada nerede bilmiyorum.
Tutunsun da la daldan alırız ya. Ne uğraşacaksın ki? Kovayla alırız.
Bir çay koyalım mı? Burada mısınız?
Biz gideceğiz.
He?
Biz gideceğiz.
Ha iyi o zaman.
Yavru.